Beyaz'ın takımından iki özel ses Mert Yenihayat ve Oğuzhan Küçük.
Ufak tefek birkaç sorun var. Geçer geçer. Sana şu an yalan nedir ki bak. Silindi hafızam hayat kadar rahatmış ayrılık.
Ben sahneye çıkana kadar aslında heyecanlı değildim. Ama o merdiven kısma gelince böyle çok heyecanlandım aşırı derecede.
Ve Murat Boz'u blokluyor. Evet.
Evet.
Evet, Murat Boz bloklandı. Oğuzhan da tam anlamıyla bloklandı.
Aslında blok olayı beni çok üzdü. Yani çok üzüldüm ben <laughs> cidden. Çünkü Oğuzhan'ı seçmek istiyordum ya da işte Beyazıt Bey'i ama oldu yani. Sonuçta iki istediğimden bir tanesi oldu. Ben Beyaz Bey demek istiyorum.
Oralar, prangalar, ATM'ler, telefonlar, papatyanın adı kaldı.
İlk turda adamların zombi parçasını seslendirdim. Benim için çok zorlu bir süreç oldu. Beyazıt Öztürk demek istiyorum.
Turdan beklentilerim aslında çok da yani kazanacağım ya ben bir şekilde.
İyi geçeceğini ümit ediyorum. Kendi tarzımda okumaya çalışacağım. Bakalım karşıda nasıl olacak.
Ve sırada harika bir ikili var. Alkışlarınızla Beyaz'ın takımından Oğuzhan ve Mert geliyor.
Kalbin işine bak, yüzüne bakamaz, ağlar durur. Sen uyurken yalnız olamayan böyle mi yapar dersen anlarım. Aşkın içine bak, en güzeline hem var hem yok mu? Bile bile adalet yok ya, canımı yakar bu sessizlik. Yerimi bilmem, bilmem ne taraftayım. Sesimi duyma, ne zamandır Araf'tayım. Kimler varmış içimde, yoklama yaptım. Deliler çıktı, cellatlar, Bir şeytanlar. Bilmem ne taraftayım. Sesimi duymam. Ne zamandır Arap'tayım. Yerimi bilmem, bilmem ne taraftayım. Sesimi duymam. Ne zamandır Arap'tayım.
Hayda.
Yine acayip bir ikili.
Buyurun Beyaz abimiz.
Biraz çocukları anlatsanıza bana. Biraz bana çocuklarımdan bahseder misiniz? Buyurun işte. Bu nedir arkadaş ya? Şu bir alkış daha şuraya ya vallahi.
Benim çok sevdiğim şarkılardan bir tanesi zaten.
Evet.
Mor ve Ötesi'nin. İkiniz de bu arada kimyanız çok tutmuş, onu söyleyeyim. Şarkıyı çok benimsediğiniz için çok seviyorsunuz belli de bir yandan. Dolayısıyla o tarzı da seviyorsunuz belli ki. Sahiplendiğiniz şarkıyı. Hissettirdiniz dolayısıyla bize. O duygu gerçekten geçti. Tebrik ederim gönülden. Büyük keyifti bizler için.
Sağ olun.
Aferin.
Çok teşekkür
Sağ olun.
Ya abi ikiniz de iyisiniz. Lamıcım yok yani, harikasınız. İyi ki de benimlesiniz ama ben ikinizin de çok devam etmesini istiyorum. Gerçekten de. Arkadaşlar, Oğuzhan'cığım, Ebru'cum, Murat'cığım, çocuklara sahip çıkalım. Gerçekten sahip çıkalım. Bak bunlar pırlanta her biri. Ben seçimimi yapıyorum. Ötekisi için de dua edeceğim. İkisi de harikaydı. Mert'le devam ediyorum.
Beyaz seçimini Mert'ten yana kullanıyor.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tebrikler Mert'cim.
Oğuzhan inanılmaz.
Merhabalar.
Evet, Oğuzhan için transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz? Ebru Gündeş transfer hakkını kullanıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Mert çok tatlı bir çocuk. Yani yarışmanın başından bu yana ona bir ayrı sempatimiz var. Hani o çekingen hava, o ayrı. Ama bu adam çok güzel şarkı söyledi ya.
Çok.
Yani hakikaten zoru başardın, neden?
Çok.
Yanında sempati kazanmış bir yarışmacıyla çıkmak demoralize bir iştir. Halkın bir anda beğenisini kazanmış ya da ismi geçen birisiyle sahneye çıkmak büyük cesaret ister. Ve sen öyle biriyle karşı karşıya geldin ve inanılmaz güzel bir performanstı. Umarım sen de mutlu olmuşsundur.
Çok mutlu oldum gerçekten. Çok sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alkışlar Oğuzhan için. Oğuzhan Ebru Gündeş'in takımında devam edecek.